Merhaba arkadaşlar. Akademi dört D kanalına hoş geldiniz. Bizi desteklemek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Bu dersimizde EBOB ve EKOK ile ilgili problemler çözeceğiz. EBOB ve EKOK problemlerinde parçadan bütüne gidilirken EKOK, bütünden parçaya gidilirken EBOB kullanılır. İki sayı için EBOB küçük sayıya eşit olabilir, daha küçük olamaz. Büyük sayı ise en fazla EKOK şeklinde olabilir. sekiz, on ve on beş ile tam bölünebilen üç basamaklı en büyük doğal sayı kaçtır? Evet, küçük parçalardan bütüne doğru gideceğiz. Dolayısıyla neyi kullanacağız? EKOK'u kullanacağız. sekiz, on ve on beş ile tam bölünebilen üç basamaklı en büyük doğal sayıyı bulmak için öncelikle sekiz, on ve on beşin en küçük ortak katını bulmamız gerekir. sekiz, on, on beşin en küçük ortak katını bulalım. ikiye böldük dört, beş, on beş, ikiye böldük iki, beş, on beş, ikiye böldük bir, beş, on beş, üçe böldük beş, beş ve bir, beşe böldük bir, bir ve bir şeklinde oldu. Dolayısıyla bu sayıların okeki kime eşit olacak? En küçük ortak kat sekiz, on, on beş, ikinin küpü çarpı üç çarpı beş şeklinde bulunur. Bu da kime eşittir? sekiz çarpı on beşten yüz yirmiye eşit olur. Ama bana yüz yirmiyi sormuyor. üç basamaklı olacak en büyük doğal sayı. Şimdi bu yüz yirmi en küçük katıdır. iki katını alırsak iki yüz kırk olur. üç katını alırsak üç yüz altmış olur. bine en yakın olan sayıyı almamız lazım. yüz yirminin sekiz katını alırsak dokuz yüz altmışa eşit olur. Cevabımız da dokuz yüz altmış olur. A B C pozitif tam sayılardır. A eşittir dört çarpı A artı üç eşittir beş çarpı B artı üç eşittir altı çarpı C artı üç eşitliklerini sağlayan iki basamaklı en küçük A doğal sayısı kaçtır? Burada verilen işlem aslında şudur. A sayısı dörde bölünmüş, üç kalanını vermiş. beşe bölünmüş, üç kalanını vermiş. altıya bölünmüş, üç kalanını vermiş. O zaman ben A sayısından üç çıkarırsam hem dörde hem beşe hem de altıya tam bölünür. Bu da ne demektir? En küçük ortak kat demektir. dört, beş ve altının en küçük ortak katı. dört, beş, altının en küçük ortak katı kime eşit olacaktır? altmışa eşit olur. A eksi üç altmış ise A sayısı altmış üç şeklinde bulunur. Bir çoban sürüdeki koyunları üçer üçer saydığında iki, beşer beşer saydığında dört, altışar altışar saydığında beş koyun artmaktadır. Sürüde yüz elliden fazla koyun olduğu bilindiğine göre en az kaç koyun vardır? Koyun sayısına x dersek x üçer üçer saydığında iki koyun arttığına göre demek ki üçe böldüğümüzde iki kalanını veren bir sayı olması lazım. Aynı şekilde beşer beşer saydığımızda dört kalanını veren bir sayı olması lazım. Altışar altışar saydığımızda beş kalanını veren bir sayı olması gerekir. Yine en büyükten başlayacak olursak beş sayısına eğer ben bir eklersem altıya tam bölünür. Ama bu işlemi diğerleri de sağlaması lazım. dört sayısına bir eklediğimiz zaman beşe tam bölünür. ikiye bir eklediğimiz zaman üçe tam bölünür. Demek ki x sayısına bir eklediğimizde parçadan bütüne gidiyoruz. Yani ekok kullanacağız. Küçük parçalardan bütün yapıyoruz. Ne olacaktır? üçün, beşin ve altının ekoku olacak. Buradan x artı bir eşittir üç, beş, altının ekoku ne olacaktır? otuza eşit olacaktır. Yalnız bize sürüde yüz elliden fazla koyun olduğunu söylüyor. Ben x artı bir otuz olabilir. X artı bir altmış da olabilir. X artı bir doksan da olabilir. yüz elliyi geçmem lazım. yüz yirmi olabilir. yüz elli olabilir. Ne olabilir? Aynı zamanda yüz seksen de olabilir. X artı bir eşittir yüz seksen ise o zaman x eşittir yüz yetmiş dokuz şeklinde bulunur. altmış iki, seksen sekiz ve yüz on dört sayılarını böldüğünde sırasıyla iki, dört ve altı kalanını veren en büyük doğal sayı kaçtır? Öyle bir sayı olmalı ki altmış ikiyi böldüğümüzde, seksen sekizi böldüğümüzde ve yüz on dördü böldüğümüzde iki kalanını, dört kalanını ve altı kalanını vermesi lazım. O zaman buradan şöyle bir şey çıkar. Ben altmış ikiden kalanı geri alırsam, yani altmış sayısı x sayısına tam bölünecektir. Aynı şekilde seksen sekizden dördü çıkarırsam seksen dört sayısı x'e tam bölünecektir.
Yine yüz on dörtten altıyı çıkarırsam yüz sekiz sayısı ne yapacaktır? X sayısına tam bölünecektir. altmışı, seksen dördü ve yüz sekizi öyle bir sayıya bölmeliyiz ki, ki bu sayı en büyük olmalı. Kalanlar iki, dört ve altı olmalı. Yani aslında bize altmış, seksen dört ve yüz sekizin en büyük ortak bölenini soruyor. Yani E B O B'unu soruyor. Bunu da farklı bir şekilde bulalım. altmış eşittir altı çarpı on. seksen dört eşittir altı çarpı on dört. yüz sekiz eşittir altı çarpı on sekiz. Altılar ortak oldu ama geri kalan on, on dört ve on sekiz aralarında asal olmadı. Bir iki çarpanı var. O zaman şöyle yapalım. Bunu ikisini altıya alalım. Yani on iki çarpı beş olsun. seksen dört ise on iki çarpı yedi olsun. yüz sekiz ise on iki çarpı dokuz olsun. dokuz, yedi ve beşin ortak olan başka sayısı çarpanı yoktur. Dolayısıyla ben hangi sayıya bölmeliyim? Ortak çarpan kim oldu? on iki. Demek ki burada altmış iki, seksen sekiz ve yüz on dört sayılarını on ikiye böldüğümüzde sırasıyla iki, dört ve altı kalanını veren en büyük sayı olur. Hacimleri iki yüz on, iki yüz seksen, altı yüz otuz litre olan farklı türlerdeki yağlar eşit hacimli tenekelere hiç artmayacak şekilde ve birbirine karıştırılmadan doldurulacaktır. Buna göre bu işlem için en az kaç teneke gereklidir? En az kaç teneke dediğine göre bizim öyle bir sayıya bölmeliyiz ki bu sayı en büyük olmalı. Yani aslında iki yüz on, iki yüz seksen ve altı yüz otuz sayılarının en büyük ortak böleninden bahsediyor. Yani E B O B kullanacağız. iki yüz on yirmi bir çarpı ondur. iki yüz seksen yirmi sekiz çarpı ondur. altı yüz otuz altmış üç çarpı ondur. Bu şekilde de E B O B'unu bulabiliriz. Ama yirmi bir, yirmi sekiz ve altmış üçü ortak bölen bir sayı daha var. Bu da kimdir? yedi sayısıdır. Demek ki bu şöyle de yazılabilirmiş. yediyi buraya verdik. Demek ki yetmiş çarpı üç gelecekmiş. Bu ise yetmiş çarpı dört gelir. Bu da yetmiş çarpı dokuz şeklinde gelir. üç, dört, dokuz aralarında asal oldu. Üçünü de birden bölen tek sadece kim vardır?
bir vardır. Demek ki benim kullanacağım tenekenin litresi yetmiş litre olmalı. Neden? Çünkü iki yüz on yetmişe tam bölünür, iki yüz seksen yetmişe tam bölünür, altı yüz otuz yetmişe tam bölünür ve bunları tam olarak bölen en büyük sayı da kim olacaktır? yetmiş olacaktır. Bana bu işlem için kaç tane teneke olduğunu soruyor, gerekli olduğunu soruyor. Onlar da yetmişin haricindeki kalan sayıların toplamıdır. Yani kaça eşittir? on altıya eşittir. Kenarları yüz kırk dört metre ve doksan altı metre olan dikdörtgen şeklindeki bir bahçenin etrafına eşit aralıklarla ve her köşeye de bir ağaç gelecek şekilde ağaç dikilecektir. Buna göre bahçenin etrafına en az kaç ağaç dikilebilir? Evet, bir bütünü parçalara ayırıyoruz ve en az kaç tane ağaç dikilmesi gerektiğini soruyor. En az ağaç dikilebilmesi için ağaçlar arasındaki mesafenin en fazla olması lazım. Evet, ne demiştik? Bütünden parçalara ayırmamız lazım. Yani şu kenarları parçalara ayıracağız. Dolayısıyla biz neyi bulacağız? E B O B'u bulacağız. Yani doksan altı ile yüz kırk dördün E B O B'u kaçtır? Onu bulduğumuzda iki ağaç arasındaki mesafenin en büyük olduğunu bulmuş olacağız. Burada da çizgi yöntemini kullanalım. doksan altı, yüz kırk dört. ikiye böldük kırk sekiz, ikiye böldük yetmiş iki, ikiye böldük, ortak olduğu için yıldız koyuyorum. yirmi dört, otuz altı. ikiye böldüm, yine ikisi de bölünecek. on ikiye on sekiz, ikiye böldüm. altıya dokuz, ikiye böldüm üç, dokuz, üçe böldüm üç, bir, üçe böldüm bir. Yıldızları çarptığımızda dört tane ikinin çarpımı on altı gelecek. üç ile de çarptığımız zaman kırk sekiz olur. Demek ki ağaçlar arasındaki mesafe kırk sekiz metre olacak. Köşelere de ağaç dikileceğine göre kırk sekiz olabilmesi için şu pozisyonda olması lazım. Yani kısa kenarlara üç tane gelecek. yüz kırk dördü de kırk sekize böldüğüm zaman üç tane gelmesi lazım. Yani üç aralık olması lazım. O da şöyle olacaktır. Burada kaç tane ağaç olduğunu şu anda sayabiliriz. dört burada var. dört burada var. sekiz. iki tane de ortada var. Dolayısıyla kaç tane ağaç gelecek? on tane ağaç gelecek. Ya da şöyle de yapabiliriz. Çevre bölü aralık uzunluğu, yani iki ağaç arasındaki uzunluk bölünürse birbirine ağaç sayısını buluruz. Çevre kime eşittir? Dikdörtgenin çevresi iki çarpı kısa kenarla uzun kenarın toplamıdır. Bölü Aralık uzunluk dediğimiz kırk sekiz metre. Eğer biz bu işlemi yaparsak yine on sayısını buluruz. Şekildeki dikdörtgen eş karelere bölünmüştür. Karelerin her köşesine fidan dikileceğine göre en az kaç fidan gereklidir? En az kaç fidan gerekir şeklinde soruda o zaman yine ne olması lazım? Ağaçlar arasındaki mesafenin en büyük olması lazım. Ama bu mesafenin aynı zamanda bu uzunluğun dört yüz otuz iki ve üç yüz altmış sayılarını tam bölmesi lazım. Yani üç yüz altmış sayısıyla dört yüz otuz iki sayısının en büyük ortak bölenini bulacağız. Onu da bulacak olursak üç yüz altmış dört yüz otuz iki sayılarının O B E B'ini buluyorum. ikiye böldüm yüz seksen, ikiye böldüm iki yüz on altı, ikiye böldüm doksan, ikiye böldüm yüz sekiz, ikiye böldüm elli dört, kırk beş, ikiye böldüm yirmi yedi, kırk beş, üçe böldüm, her ikisi de bölündü, dokuz, on beş, üçe böldüm, yine her ikisi de bölündü, beş, üç, üçe böldüm bir, beşe böldüm bir. Evet, neymiş? ikinin küpü üçün karesi. Yani EBOB üç yüz altmış dört yüz otuz iki kime eşitmiş? ikinin küpü çarpı üçün karesi. O da yetmiş ikiye eşit olur. dört yüz otuz iki yetmiş iki çarpı altıdır. üç yüz altmış yetmiş iki çarpı beştir. Bizi ilgilendiren burada beş ile altıdır. altı tane aralık gelmesi lazım. altı tane aralığın gelebilmesi için köşelere de dikeceğiz. Buraya kaç tane fidan gelmesi lazım? yedi tane fidan gelmesi lazım. iki, dört, altı, yedi. Buraya da beş aralık olabilmesi için altı tane fidanın gelmesi lazım. Bana kaç tane fidan olduğunu soruyor. Burada altı tane, burada yedi tane. Kısa yolla bulacak olursak altı çarpı yediden kırk iki tane fidan gereklidir. Boyutları üç yüz altmış santimetre, yüz yetmiş santimetre, elli santimetre olan dikdörtgenler prizması biçimindeki bir kutu içine eşit hacimli ve hacmi en büyük olacak şekilde küp biçimindeki kutucuklardan kaç tane yerleştirilirse Kutu tamamen dolar. Bütün bir parçadan küçük parçalara ayırıyoruz. Dolayısıyla şu küpün bir kenarının en büyük olması lazım. Yani üç yüz altmış, yüz yetmiş ve elli sayılarının O B E B'ini bulmamız lazım. O da kime eşittir? üç yüz altmış sayısı otuz altı çarpı ondur. yüz yetmiş sayısı on yedi çarpı ondur. elli sayısı beş çarpı ondur. otuz altı, on yedi ve beş sayılarını bölen başka bir sayı var mı? Yok. O zaman bizim küçük küpümüzün bir kenarı on santimetre olacak. Ve biz bunları büyük küpe yerleştirdiğimiz zaman kaç tane olduğunu bulacağız. Büyük hacmi küçük hacme bölersek tane sayısı çıkar. Büyük hacim, hacim dediğimiz üç kenarın çarpımıdır. Yani elli çarpı yüz yetmiş çarpı üç yüz altmış bölü on çarpı on çarpı on. Onlarla sıfırlar sadeleşir. Bizim sonucumuz beş çarpı on yedi çarpı otuz altı şeklinde olur. beş kere otuz altı yüz seksen, yüz seksen çarpı on yedi şeklinde bulunur. Bu işlemin sonucu da on yedi ile on sekizi çarparsak ne gelecektir? üç yüz altı gelecek. Buradan da üç bin altmışa eşit olur. Şekilde verilen A B C D karesi biçimindeki alan boyutları altı santimetre ve dört santimetre olan dikdörtgen mozaiklerle D köşesinden başlanarak kaplanıyor. Mozaikler birinci sıraya yatay, ikinci sırada da dikey olmak üzere bir yatay bir dikey sıralar halinde yerleştiriliyor. Bu işlemin sonunda alan hiç boşluk kalmadan kaplandığına göre A B C D karesinin alanı en az kaç santimetredir? Şimdi bazen en az en fazla soruları OBEB OKEK soruları olmayabilir. Buna dikkat etmek lazım. Bu soruda onlardan bir tanesine örnektir. Şimdi altı ile başlamışız. Dolayısıyla D C hep altı altı, yani altının katları gidecek. Yani şöyle düşünelim. altı olabilir kenarı, on iki olabilir iki tane koyduğumuz zaman, on sekiz olabilir, yirmi dört olabilir, otuz olabilir ve bu şekilde devam eder. Şimdi dikey olarak baktığımız zaman bir tane koyduğumuz zaman dört olur. İki tane koyduğumuz zaman on olur. on dört, yani şöyle devam edecek. dört, on, on dört, yirmi, yirmi dört. Yani bir altı artacak, bir dört artacak. Bundan sonra ne gelecek? otuz gelecek. Şimdi benden istediği A B C D karesinin en küçük alanını istiyor. Yani eşitlendiği ilk sayıya bakmamız lazım. O zaman burada ilk sayı kim? yirmi dört. Burada ilk sayı eşit olduğu sayı kim? yirmi dört.
Dolayısıyla bizim kenarımız yirmi dörde yirmi dört olacak. Alandan bahsediyor. yirmi dört çarpı yirmi dörtten kime eşit olacak? beş yüz yetmiş altıya eşit olur en küçük olarak. seksen sekiz x'e bölünmüş dört kalanını verilmiş. yüz on yedi x'e bölünmüş beş kalanını vermiş. Yukarıdaki bölme işlemlerinde x yerine yazılabilecek en büyük tam sayı kaçtır? Tam sayıdan bahsediyor. Buraya A diyelim, buraya da B diyelim. Bu işlemi yazacak olursak seksen sekiz eşittir x çarpı A artı dört. Yani bu şu demektir. seksen sekiz sayısı x'e bölünmüş, bölüm A kalan dört. O zaman seksen dört sayısı x'e tam bölünür. Bu bir. İkincisi yüz on yedi x çarpı b artı beş şeklinde yazılır. Evet, yüz on yediden de beşi çıkarırsak ne kalacak? yüz on iki. O zaman x sayısına tam bölünür. Ve bu x sayısının en büyük olmasını istiyorsak buradan neyi bulmamız lazım? seksen dört ve yüz on iki sayılarını bölen en büyük sayıyı bulmamız lazım. O da ne olacaktır? EBOB seksen dört yüz on iki bulunması gerekir. seksen dört dediğimiz sayı yedi çarpı on ikidir. yüz on iki dediğimiz sayı yedi çarpı on altıdır. Ama bakın on iki ile on altı aralarında asal olmadı. O zaman ne yapacağım ben bunu? dörde de ikisi bölünür. Demek ki dörde bölersem buraya dördü ekledim. yirmi sekiz çarpı üçtür. Bu ise yirmi sekiz çarpı dörttür. üç ile dört aralarında asal. Demek ki bu sayıların E B O B'u kime eşit olacakmış? yirmi sekize eşit olur. Dolayısıyla cevabımız ne olur? yirmi sekiz olur. Bir otobüs durağındaki üç otobüs sırasıyla yirmi, otuz ve kırk beş dakikada servislerini tamamlayıp durağa dönmektedirler. İlk kalkışlarını sabah altıda yapan bu üç otobüs ikinci kez aynı duraktan aynı anda saat kaçta servis için kalkarlar? yirmi dakikada bir, otuz dakikada bir, kırk beş dakikada bir dediğine göre bunlar yirmi, otuz ve kırk beşin en küçük katında ne olur? Ortak katında aynı anda kalkmış olurlar. Yani biz yirmi sayısının, otuz sayısının ve kırk beş sayısının en küçük ortak katını bulmamız gerekir. ikinin karesi asal çarpanlarına ayırarak bulmuş olalım. ikinin karesi beş üzeri bir. Buradan da ne gelecek? iki, üç ve beş gelecek. kırk beş ise üçün karesi çarpı beş şeklinde asal çarpanlarına ayrılır. En küçük ortak kat yirmi, otuz ve kırk beş. Kime eşit olur? Üstleri en büyük olanları alıyoruz. ikinin karesi iki üzeri bir. O zaman ikinin karesini alıyoruz. üçün birinci kuvveti üçün karesi. üçün karesini alıyoruz. beş üzeri bir, beş üzeri bir. O zaman beş üzeri biri alıyoruz. Ve buradan işlem yaptığımızda ne gelecek? yüz seksene eşit olacak. Yani yüz seksen dakika sonra bunlar yine aynı zamanda kalkmış olurlar. yüz seksen dakika üç saat olduğuna göre altının üzerine üç saat eklediğimiz zaman bunlar yine aynı anda dokuzda hareket ederler. Evet arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Yeni derslerden haberdar olmak istiyorsanız bildirimlerinizi açık tutmanız yeterli olacaktır. Herkese çalışmalarında başarılar diliyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere. İyi günler.